Arkadaşlar Türk Gamer bugün sizlerle arkadaşlar soru cevap çekeceğim arkadaşlar videosu arkadaşlar. Neden kastını size söyleyeyim arkadaşlar. İçeride yüzden fazla zombi var arkadaşlar. Şimdi eşyalarımı gidip alalım. Ee, Tiş Minecraft T R demiştim arkadaşlar. Tiş Minecraft T R birisi. Haydi bakalım. Hayır Creeper. Patla! Çok pis kastı. Abi bebek geliyor, kaç. Kaç bebek geliyor, kaç kaç. Kaç bebek geliyor, kaç kaç. Abi kaçma abi. Abi bebek geliyor, abi kaçma. Vur vur. Lan. Bebek. That. Oh my god. Şuna giyelim. Ama en iyisi de Diamond. Gel motherfucker. T N T'leri şimdi patlatırım. Arkadaşlar dediğimiz, dediğimiz gibi olmadı. Dilediğim gibi olmadı. Ama bunu Bebela. Ama ben geçtim. Anam. Bak yine. Ege bana benim bana. Hop, köpek. Neredesin? Gözükmüyor bile. Ah, öldürdük. İçeride kimse kalmış mı? Kalmamış. Evet arkadaşlar. Birinci soru cevap şeyimiz bitti. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi ikincisindeyiz arkadaşlar. yüz tane T N T patlatacağız. Yüzden fazla arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Of, çok pis kastı.
Şurası dağıldı, ben diyorum şurası dağıldı arkadaşlar, şu taraf. Maşallah. Ama gittikçe patlıyor bir de arkadaşlar. Bakın. Evet, devam ediyor. Of, çok pis. Evet arkadaşlar. Birincisi de bitti. Ve ikincisi de bitti. Şimdi arkadaşlar hemen yere geldik. Yüzümü göstermeyi. Şöyle geçelim. Evet. Yani arkadaşlar, ha, bizim köpek. Şimdi arkadaşlar açıp geliyor. Evet işte benim. Çok güzel değil mi? Bu da eskisi. Benim. Benim. Saç. Şurada karakteri deniz arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.